Merhaba. Farz-ı mahal diyelim ki Aristoteles ve Immanuel Kant Olimpos Dağı'nın eteklerinde öyle sohbet ediyorlar. Aynı anda yaşamışlar ve felsefi problemleri tartışıyorlar. Fakat yanlarında bir dere son derece şiddetli bir hızla akıyor ve orada bir çocuğun dereye kapıldığını ve sürüklendiğini görüyorlar. Şimdi Aristo sakin sakin bakıyor. Immanuel Kant ise anında görev ahlakıyla çocuğu kurtarmak istiyor ve suya atlıyor. Suya atlayınca kendisi de akıntıya kapılıyor ve çocuğu her ne kadar yakalamış olsa da kendisi de kurtarılmaya muhtaç kalıyor. Halbuki Aristo daha en başında lan ben buraya atlasam herhalde bir şey yapamam diye zaten geri planda kalmıştı. Ama şimdi yardım etmesi lazım. Yine hiç istifini bozmuyor ve bir ağacın bir dalını kırıyor ve Kant'a uzatıyor. Onları o dal yardımıyla sudan kurtarmış oluyor. Peki buradaki asıl kahraman kim? Direkt bodoslama suya atlayan Kant mı yoksa en son dalı uzatan Aristo mu?